Bu parçanın altına bir tane dayama attık ki kompiratör atmayalım diye ama parçayı buraya koyacağım. Ben kompiratör açacağım. Eğer yaptığım parça düzse bunun üzerine oturtmak amaçlı yaptırdım ben. Bize hiç sıkıntı çıkarmayacak. Gel şimdi. Ben el çarkını alayım bir dakika. Gel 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 gel. Saatime bakıyorum. Saatim düzgün çalışıyor mu diye kontrol ediyorum. Tamam, şu an bir sıkıntı yok. Parçanın bir tarafından dokunuyorum. Dokundum. 10'da 3'e kadar çıkartayım. Tamam mı? Burada Z eksenini alıyorum. Parça yukarı doğru bakıyorum. Biraz kaydırayım. Bakıyorum. İşlediğimiz parçanın ne kadar yamukluk var. Baştan başa bakıyorum. 0. Aşağı doğru geliyorum. 0. Sıkıntı yok. Ortasında bir sıkıntı var. O da çok önemli değil. O da 3D ile basıldığı için. Bak şimdi sana bir şey daha göstereceğim. Çıkartıyorum. Şimdi saatimi şu şekilde aldım. Hassas merkezde almak için, bu şimdi plastik ama öğrenmiş ol diye. Parçamın geldim. X'te tekrar dokunuyorum. Bak şimdi görüyor musun? Parçanın en yüksek yerini bulmaya çalışıyorum. En yüksek yeri 10'da 2'ymiş. 10'da 2'ye doğru çekiyorum parçayı. Buradan itibaren ister direkt kaydedebiliriz, ister sıfır alabiliriz. Aldım sıfıra. Sıfıra çektim. Bak şimdi saatimi sağa sola oynatıyorum. Sıfırı geçmiyor. Gördün mü? Tekrardan geçmiyor. Geldim, gel panele. Setup, D ölç, genişlik ölç, atlayarak pozisyona. Kaldırdım. Şöyle diğer tarafıma geliyorum. Aldım.
Aynı şekilde X'ten biraz dokunuyorum. Parçanın en yüksek yerini buluyorum. Buldum. Sıfırlıyorum. Kontrol ediyorum. Tamam. Tamam. Geliyorum tekrardan. Panele gel. Atlayarak pozisyon al. Koordinat ver. Kalkıyorum. Bu sefer Y eksenime geliyorum. Y eksenime geliyorum. Dokunuyorum. Bir sağ sol yapıyorum. Bakıyorum şöyle. Ha, bak benim parçamın en yüksek yeri burasıymış. Buradan itibaren sıfırlıyorum. Teyit ediyorum tekrardan. Evet. Geliyorum. Atlayarak pozisyon al. Tekrardan aynı şekilde buraya doğru. Atlayarak pozisyon al. Koordinat kaydı. Z eksenime geliyorum. Burada şişiriyorum.